Mauro Icardi'yi yedeklemesi beklenen Carlos Vinicius da aradığını bulamayan Galatasaray, sezon sonunda Sambacı forvetle yollarını ayıracak. Sarı Kırmızılılar bonservisi Burnley'de bulunan ve Bundesliga temsilcisi Hoffenheim'da kiralık olarak oynayan Wout Weghorst için girişimlere başladı. Hollandalı golcü Galatasaray'a gelmeye hazır. Weghorst daha önce Beşiktaş'ta forma giydiği için Türk futbolunu yakından tanıyor. Okan Buruk da bu sebeple Weghorst'u Icardi'yi yedekleyecek en uygun isimlerden biri olarak görüyor. Wout Weghorst Türkiye'de forma giydiği on sekiz maçta dokuz gol atıp dört asist yapmıştı. Galatasaray'da hedef Wout Faes. Galatasaray'da Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, Leicester City'nin yıldız stoperi Wout Faes için çalışmalarını sürdürüyor. Faes'le Sarı Kırmızılıların yanı sıra Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'de yakından ilgileniyor. Kadrosuna katmak istediği genç savunmacı için Hull City ile yarışan Cimbom, oyuncunun net bir şekilde sarı kırmızılı formayı giymek istemesi üzerine transferde öne çıkmış durumda. Leicester City Wout Faes'e on yedi milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Belçika milli takımında on bir kez forma giyen savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro. Wout Faes için sarı kırmızılıların satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı öğrenildi. Galatasaray'dan Florentino Luis hamlesi. Galatasaray, Portekiz Ligi ekiplerinden Benfica'da oynayan Florentino Luis'i gündemine aldı. Kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam eden Sarı Kırmızılıların Florentino Luis için ilk hamleyi yaptığı öğrenildi. Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün, Portekiz'e giderek Luis için görüşmelerde bulundu. iki bin on dokuz yılından bu yana Benfica'da forma giyen genç yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor. altı numara pozisyonunda oynayan ve adı daha önce Fenerbahçe ile de anılan yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro. Galatasaray Benfica'yı on dört milyon euroluk bedele ikna etmeyi başarırsa Sarı Kırmızılılar tarafından tam not olan yetenekli orta sahayla beş yıllık sözleşme imzalanacak. Galatasaray O'Reilly ile masada. Orta saha arayışlarını sürdüren Galatasaray ile ilgili adadan flash bir iddia geldi. İngiliz medyasında yer alan habere göre Galatasaray ve Atletico Madrid Celtic forması giyen Matt O'Reilly ile ilgileniyor. yirmi üç yaşındaki orta sahanın kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor. O'Reilly bu sezon İskoç ekibi Celtic adına on bir gol atarken on dörtte asiste imza attı.
Ocak iki bin yirmi ikide Celtic'e bir nokta sekiz milyon euro karşılığında transfer olan O'Reilly, orta sahanın merkezinde görev yapıyor ve ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. yirmi üç yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro. Galatasaray Barış Alper'le iki bin yirmi dokuza kadar sözleşme imzaladı. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları hız kazandı. Torreira ile anlaşan ve Fernando Muslera'yı da yeni kontrata ikna etmeye çalışan Sarı Kırmızılı yönetim, Barış Alper Yılmaz'la da sözleşme uzattı. Sarı Kırmızılılar'da Barış Alper Yılmaz rüzgarı esmeye devam ediyor. Sol bek, sağ bek, sağ kanat, sol kanat, forvet arkası ve santrafor pozisyonlarında takımının jokeri olan Barış'ın performansı teknik direktör Okan Buruk'un da yüzünü güldürüyor. Halihazırda iki bin yirmi yedi yazında bitecek kontratını iki bin yirmi dokuza kadar uzatan Milli Yıldız'ın maaşı da yüzde yüz arttırıldı. Yıllık kazancı on milyon lira olan Barış Alper Yılmaz'ın maaşı böylece yirmi milyon lirayı buldu. Genç yıldızı Serie A temsilcileri Lazio ve Napoli'nin yanı sıra La Liga ekibi Real Betis'te yakından takip ediyor. Thomas Partey bombası. Elit seviyede bir pres takımı olsa da Torreira'yı ön alan baskısına gönderdiğinde arkada derin boşluklar veren Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk Torreira'nın arkasına yapılacak iyi bir altı numara transferiyle takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Cimbom'da İngiliz devi Arsenal yollarını ayırmaya hazırlanan Thomas Partey'in bir fırsat transferi olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesine neden oldu. İngiliz devinin iki bin yirmi yazında Atletico Madrid'den tam elli milyon euroya transfer ettiği Partey, Arsenal'de forma bulmakta zorlanıyor. otuz bir yaşındaki Partey'in Premier Lig temsilcisiyle iki bin yirmi beş yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. bir seksen beş boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha etkili olacağı, onun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatıp atak devamlılığını sağlayacağı öngörülüyor. Galatasaray'dan Piotr Zielinski bombası. Sezon sonu için transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen Piotr Zielinski gündemine aldı. Galatasaray'ın ilgisine yeşil ışık yakan Polonyalı süper yıldız için sarı kırmızılı idareciler hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak.
İtalyan basınına göre Galatasaray, Napoli ile sezon sonunda kontratı bitecek olan Zielinski'yi transfer etmeyi çok istiyor. otuz yaşındaki yıldız orta sahanın güncel piyasa değeri otuz milyon euro. iki bin on altı yılında Udinese'den Napoli'ye on altı milyon euroya transfer olan Zielinski, Polonya milli takım formasıyla da seksen altı maça çıkıp on gole imza attı. Orta sahasına seviye atlatacak bir dünya yıldızı almak isteyen Galatasaray, tüm Avrupa piyasasının dikkatini çekecek Zielinski transferiyle sükse yapmak istiyor. Dünya devinin yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray orta saha bölgesindeki transfer ihtiyacını yaz döneminde yıldız bir ismi İstanbul'a getirerek çözecek. Sarı Kırmızılı yönetimin en önemli transfer gündemi haline gelen sekiz numara transferi için ada basınından haber var. İngiliz basınında yer alan iddiaya göre Cimbom, Manchester United forması giyen Christian Eriksen'le ilgileniyor. Sadece forvet arkasında değil, merkeze oyun kurucu olarak da görev yapabilen otuz bir yaşındaki Danimarkalı yıldız Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. İngilizlere göre Galatasaray, kış transfer döneminde de istediği Eriksen için sezon sonunda Manchester United'ın kapısını yeniden çalacak. Galatasaray'ın bu kez zorunlu satın alma maddesi içeren bir teklifle Kırmızı Şeytanları ikna etmek istediği öğrenildi. Galatasaray'dan Ndidi bombası. Orta sahaya takviye için yoğun temaslara devam eden Galatasaray'ın Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Nijeryalı yıldız Ndidi ile bir görüşme yaptığı iddia edildi.